3 haftadır devam eden anayasa değişiklik görüşmeleri maratonu sırasında genel kurul salonunda tansiyon hiç düşmedi. Tartışmalar, hatta kavgalar hiç eksik olmadı. Korumaların alınmadığı genel kurul salonunda 3 haftalık maraton sırasında Başbakan Erdoğan'ın nasıl korunduğu bugün ortaya çıktı. İşte Başbakan Erdoğan'ın vekil koruması.
Grup Başkan Vekili arkadaşlarımız, lütfen milletvekillerinize sahip olun.
Meclis Genel Kurul salonunda sık sık yumruklu kavgalar yaşanması Başbakanın güvenliği için AK Parti'yi harekete geçirdi. İç tüzük gereği Meclis Genel Kurulu'na milletvekili ve görevliler dışında kimse giremiyor. Buna Başbakanlık korumaları da dahil. Korumalar dışarıda kalınca Erdoğan'ı olası saldırılardan korumak vekillere düştü. Milletvekilleri kendi aralarında toplandı. Özellikle Erdoğan'ın muhalefet sıralarına yaklaştığı anlarda bir anlamda yakın korumalığını yapacak bir isim belirlendi. O isim AK Parti Kırşehir Milletvekili Abdullah Çalışkan. Vekiller Çalışkan'ı görevlendirmekle kalmadı. Ona Bodyguard Abdullah adını taktı. 1974 doğumlu Çalışkan meclisin en genç vekillerinden biri. Fiziğiyle de tam bir korumayı andıran Çalışkan özellikle oylamalar sırasında Erdoğan'ın yanından bir an olsun ayrılmıyor. Çalışkan'ın görevi Başbakan'ın genel kurula girmesiyle başlıyor. Erdoğan kapıdan adımını atar atmaz en yakınında her zaman Abdullah Çalışkan oluyor. Anayasa mesaisi boyunca Başbakan da diğer milletvekilleri gibi 60 kez oy kullandı ve Çalışkan salonda hep Erdoğan'ın yanı başındaydı. Aynı zamanda Başbakan'ın danışmanlığını yürüten Çalışkan, Başbakan'ın yanına yaklaşamadığı anlarda bile kontrollü bir mesafede bulunuyor. Ve Abdullah Çalışkan bana verilmiş bir resmi görev yok dese de uzunca bir süre daha Başbakan'ın gölgesi gibi yanı başında olmayı sürdüreceğe benziyor.
AK Partili vekiller anayasa değişikliği